Değerli akşam, değerli arkadaşlar, bu akşam size ben şunu göstermek istiyorum. Matematik öğretmeniyim. E, satranç antrenörü olmak için olmak istedim. Araştırdığımda e, birinci kademe temel antrenör sınavına girmem gerekip sonra uygulamalı ders al-, almam gerektiğini öğrendim. Ben de muhtemelen e, geçen sene Eylül-Ekim gibi başvuru yaptım. yedi yüz elli T L zaman gir, e, başvuru ücreti, onu yatırdım. Dersler e, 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 kampüse yüklendi. beş farklı ders. Şubat'taki sınav, Şubat'ta deprem olduğunda sınav ertelendi. Eylül'de, üç Eylül'de yapıldı sınav malumunuz üzere. üç Eylül'deki sınavda da e, şükürler olsun Rabbime ki şimdi size göstereceğim. E, bak sonucuma bakarsanız e, hamdolsun bütün derslerden geçmişim. Yani spor ve sağlık bilimlerinden seksen beş, hareket ve antrenman bilimleri doksan, spor yönetimi altmış beş, sporda öğrenme ve öğretme doksan, sporda psikososyal alanlar yetmiş arkadaşlar. Yani ilk defa girdim, hiç bilgim yoktu ve hamdolsun geçtim. Şimdi ben bu sınava çok mu çalıştım arkadaşlar? Ben bu sınava son on gün çalıştım. üç Eylül'e on gün kala. Şimdi ben nasıl çalıştığımı size göstereceğim. Asla zor değil. Ekstra yardımcı kaynak da almadım arkadaşlar. Sadece şu e, Anadolu E-Kampüs'ün bölümünde arkadaşlar. Bölümündeki mesela bir tanesini göstereceğim sadece. Buradan derse girdim arkadaşlar. Önce şunu yaptım. Kitabı okumadım asla. E, bu kitapta üniteler var. Mesela birinci üniteyi açtım arkadaşlar buradan. Sonra okumadan arkadaşlar hiçbirini heh, direkt çıktı arkadaşlar. Zaten bu, ben buraya baktığım için hazırmış zaten. Her bölümün sonunda böyle e, test var. on soruluk, on iki soruluk. Mesela bu testi yapmaya çalıştım. Alttan cevabına baktım. Yani bu şey cevapla soruyu eşleştirdim açıkçası. İkincisi buradan çıktım dışarı. Bir de şunu yaptım. Şimdi e, alıştırmalar çevrim içi. Burası önemli arkadaşlar. Burada buradaki soruların hepsini okudum arkadaşlar. Mesela birinci soru. Bu da mesela işaretledim. Ağırlık kaldırmak olsun. İşte bunları hepsini yaptım böyle arkadaşlar. Burada işte çözümleri var. Çözümleri okudum tek tek arkadaşlar bunu. Yani aslında ben konuyu bu çevrim içi sorular bölümünde okumuş oldum açıkçası. Bunların hepsini böyle tek tek okudum. İşte sonraki değerleri. Mesela burada mesela çözüm okuduğumuzda bak çözüm burada upuzun yazıyor. Bilgi veriyor zaten. Sonra da arkadaşlar yine şunu yaptım devamında da.
Buraya yaptım. Ama bir tane daha vardı sanki başka. Ee, video. Acaba bu arada videoları da dinledim ben. Onu da söyleyeyim. Bütün videoları dinledim arkadaşlar. Burada ha, sorumlu olduğumuz derslerin videolarını dinledim bu şekilde. Video dinlemenizi öneriyorum. Bir de arkadaşlar burada üstte bak e, e, ara sınav ve dönem sonu sınav. Bunları arkadaşlar ikiye üçe defa çözdüm. Yani ara sınav iki üç defa, dönem sonu dönem sonu iki üç defa çözdüm. Ve sınav arkadaşlar bütün dersleri bu şekilde yaptım. Yani mesela sporda psikososyal alanlarda aynısını. Önce kit-, e, kitabın e, videosunu izledim. Konu tabanlı videosunu. Sonra alıştırmalar çevrim içi arkadaşlar bunları burada çok soru vardı açıkçası. Evet. Bunları yaptım arkadaşlar. Bir de en son şuradaki soruları çözdüm. Bütün dersleri bunları yaptım arkadaşlar. Sınav sonucunda size gösterdiğim gibi hamdolsun. Bütün derslere ilk girişime rağmen başarılı oldum. Ancak bunun yanında ekstra bir kaynak asla almadım. Sadece şunu fark ettim. YouTube'da çıkmış sorularla ilgili, ilgili bilgi, bilgi ve çıkmış soru yoktu. Mesela bir, bir soru vardı benim. üç dakika süre anlatan arkadaşlar. Şey, teşekkür ederim yine de. Hadi YouTube'dan video da dinlemedim. Ancak ben onun için e, şimdi bir de bundan sonra yani ben bu hazırlama sürecinde çıkmış soru bulamadığım için, bulamadığım için YouTube'da yani e, M G K Yunus, Yunus Hoca adı altında yine başlık birinci e, antrenör temel eğitim birinci kademe sınavı diye arkadaşlar çıkmış yaklaşık kırk tane soru derledim. Onu YouTube'da paylaşacağım. İsterseniz oraya müracaat edebilirsiniz. Hepinize şimdiden arkadaşlar Allah başarılar diliyorum. Allah yar yardımcınız olsun inşallah. Aldığımız belgelerle güzel, helal yolda Allah'ın hizmeti kullanacağımız inşallah iyi bir belgemiz olur. Hepinize hayırlı akşamlar, başarılar diliyorum. Arkadaşlar sınav sonucunda bu şekilde çalışarak aldığınız e, geçme şeylerini de yorum kısmında belirtirseniz memnun olurum. Hadi esselamu aleyküm. Allah'a emanet olun.